Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Etsy'de satış yaparak dolar kazanma ve stoksuz tişört satışıyla Etsy nasıl yapılır video serisine devam ediyoruz. Bu videoda size yapay zeka ile tasarım üretimi konusunda fikir vermeye, bilgi vermeye devam edeceğim. Onun dışında hatırlatmak istediğim bazı noktalar da var. Öncelikli olarak Etsy mağazamızın nasıl açılacağını hep birlikte görmüştük. Sırayla adım adım size göstermiştim. Bu adımda özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Etsy mağazasına üye olduğunuz esnada eğer benim referans linkimle üye olursanız 40 ücretsiz listeleme hakkı kazanıyorsunuz. Aynı zamanda ben de bu 40 ücretsiz listeleme hakkını kazanıyorum. Dolayısıyla üyelik işlemlerinizi bu link üzerinden gerçekleştirirseniz yaklaşık 320 lira tutarında da bir tasarruf etmiş olacaksınız. Çünkü normal şartlarda her listing ücreti 0.20 cent artı KDV şeklinde hesaplanıyor. Dolayısıyla bu 40 ücretsiz listeleme hakkını mağazanızı açarken almayı unutmayın diyorum. Şimdi devam edelim. Ayrıyetten söylemek istediğim bir başka konu da videolar çok uzun olduğu için bazı insanların sıkılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla artık videoları yaparken bir ön hazırlık aşamasına tabi tuttuktan sonra hızlandırılmış bir şekilde konular üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada 60 takipçiye ulaşmışım arkadaşlar. İzleyen herkese tek tek çok teşekkür ediyorum. Aslında izleyici sayısı çok daha fazla, yaklaşık 200-300 civarında izlenen videolar var. Ancak yeterince etkileşim alamıyorum. Dolayısıyla şu anda videoyu durdurup beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız, destek amaçlı bile olsa bir şey yazarsanız yorumlara ve beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Bugünkü videonun konusunda yine yapay zeka aracılığıyla tişört tasarımlarını üretmeye devam edeceğiz. Ancak yine yapay zekaya şu soruyu soracağız. Özel günleri ve satış yapılan günleri bize vermesini isteyeceğiz ve bu günlere özel satış yapabileceğimiz tişört tasarımlarını ve aynı zamanda bu tasarımlara uygun başlıkları ve etiketleri alarak tamamen satışa hazır bir ürün tasarımını elde etmiş olacağız. Dediğim gibi daha önceden hazırlığımı yaptım. Hatta ChatGPT'de konuşmayı başlattım. Burada bu yazdığım şekilde siz de aynısını yazarsanız zaten bütün bu alışveriş özel günlerin listesini yapay zekadan alabilirsiniz. Daha sonra bu liste içerisinden 4 ana başlık ben seçtim.
İşte yeni yıl, Sevgililer Günü, Easter, Anneler Günü, Babalar Günü ve birçok farklı özel gün bulunuyor. Bu özel günlerde insanlar daha sıklıkla alışveriş yapıyor ve birbirlerine daha sık hediye alıyorlar. Dolayısıyla biz bu özel günlere uygun şekilde hazırlanmış ürünleri satışa sunduğumuz zaman tabii ki bu tarihler yaklaştığında satış yapma ihtimalimiz çok daha artacaktır. Dolayısıyla siz de bulunduğumuz aya göre yakın zamanda gerçekleşecek özel günleri takip ederek bu özel günlere uygun şekilde çeşitli tasarımlar hazırlayarak bunları satışa sunabilirsiniz. Bunun yüksek derecede satış yapmanıza katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Ben zaten burada bir liste hazırladım. Listeden seçtiklerimde Easter, Anneler Günü, Babalar Günü ve mezuniyet hakkında olacak. Bu yakın zamanda gerçekleşecek, birkaç ay içinde gerçekleşecek konularla alakalı burada da görebilirsiniz. Daha sonra bu konularla bana ürün tasarımı fikri vermesi için şöyle bir prompt hazırladım. Yine bu promptu da açıklamalar bölümüne koyarım. Oradan direkt kopyalayarak da kullanabilirsiniz. Basitçe anlatmak gerekirse SEO optimizeli bir başlık, 13 tane tag ve tişörtümüz için bir tasarım fikri istiyoruz genel olarak. Ben hemen Easter egg için burada zaten 10 tane istemiştim. Şimdi sırayla hemen kopyalayalım. Bu tasarım fikri kısmımız. Bu title dediği bölüm, şu tırnak içerisinde bulunan bölüm başlığımız. Bunlar da 13 adet konuyla alakalı etiket bölümü. Bunları uygun yerlere yapıştırdığınız takdirde zaten ürününüz satışa hazır şekilde olacaktır. Şimdi tasarım fikrini kopyalıyorum. Hemen Recraft'a geliyorum. Yapıştırıyorum. Bu yüklenirken hemen geri dönüp birkaç tane daha aynı şekilde yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi tişört tasarımları üretilmeye başlandı. Bunlardan tabi bazıları hatalı da çıkabilir. Daha önce de böyle bir durumla karşılaşmıştık. Sıkıntı yok. Böyle durumlarda aynı promptu tekrar da yapıştırabilirsiniz veya farklı promptlarla da devam edebilirsiniz.
Şimdi zaten yeterli diye düşünüyorum örnek amaçlı. Ayrıca diğer videoda bahsettiğim gibi buradaki Remove Background özelliğini kullanarak arka planın da kesilmesini sağlayabilirsiniz. Resminizi bu şekilde ürettikten sonra yine Upscale Media sitesine giderek buradan kalitesini yükselttikten sonra Printify sitesine yüklemesini yapıp oradan da Etsy mağazanıza doğrudan yüklemesini gerçekleştirebilirsiniz. Bu video daha tasarım odaklı bir video olacağı için şu anda o işlemleri tekrar gerçekleştirmeyeceğim. Eğer Etsy mağazası kurulumunu ve Printify entegrasyonu ve diğer detayların olduğu videoları izlemediyseniz de bu videoları kanalımda bulabilirsiniz dedikten sonra diğer tema için hemen yine devam edeceğim. Burada Mother's Day bölümünü kopyalıyorum. Tema dediğim yere tırnağın içine yapıştırıyorum ve 10 tane de Anneler Günü için bana tişört fikri vermesini istiyorum. O üretirken yine hemen ben kopyalamaya başlayayım. Yine aynı şekilde hem title'ı hem de tagları ile birlikte vermeye devam ediyor bize. Hemen alt tarafa geliyorum. Yapıştırıyorum. 4 tane de Anneler Günü için örnek olarak hemen oluşturalım. Evet, gördüğünüz gibi Anneler Günü içinde tasarımlarımız oluşturulmaya devam ediyor. Çok basit bir şekilde yine burada Remove Background dedikten sonra oluşan görüntüyü Export as PNG yapıp dosyayı kaydettikten sonra yapay zeka ile kalitesini yükseltebilir. Daha sonra oradan aldığınız görseli de Printify'a yükleyerek ürününüzü Etsy'ye gönderebilirsiniz. Etsy'ye yüklendikten sonra zaten başlığını ve taglarını ekleyeceksiniz. Burada verildiği şekilde veya üstünde gerekli düzenlemeleri de yine yapabilirsiniz. Hemen yine Babalar Günü içinde aynı örneğin üstünden geçelim. Yine buradan Father's Day kopyaladım. Tema dediğim bölümü sildim. Father's Day yapıştırdım. 10 tane de Babalar Günü için hemen vermesini istedim. Hemen kopyalıyorum.
Mesela bu tişört tasarımına uygun bir görsel değil arkadaşlar. Bu tarz görselleri tişört tasarımı olarak kullanmayın, kullanmaya çalışmayın. Daha çok böyle çizim tarzı şeklinde olanları tercih edin. Ve aynı zamanda bu şekilde arka planlı değil de az önce gösterdiğim gibi şuradan Remove Background dedikten sonra arka planını kesmeyi unutmayın. Bu şekilde kare şekilde bıraktığınız takdirde tasarımınız tişört üstünde de yine kare şekilde çıkacağı için hoş bir görüntü olmayacaktır arkadaşlar. Bu tarz arka planı kesik resimler çok daha iyi olacaktır. Şimdi son konumuz olan mezuniyetle devam edelim. Şu an incelediğim kadarıyla fazla hata göremiyorum. Bariz hatalı bir tek bu resim olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla aldığımız promptlar da, ChatGPT'den aldığımız promptlar da güzel. Aynı zamanda Recraft'ın bize o prompt karşılığında verdiği resimler de şu anda gayet güzel. Ve tişörte baskıya hazır bir şekilde, müşteriye satılmaya hazır bir şekilde uygun olduğunu düşünüyorum. Evet, son konumuz olan mezuniyet konusuyla alakalı da resimleri üretmeye başlayalım. Burada şimdi mesela bize şey vermiş. Düzenlenecek bir alan vermiş. Mezuniyet hangi senesine olduğunu yazmamız için. Burada year yazan bölümü silip 2025 yazarsanız 2025 senesine özel şekilde üretecektir. Şimdi devam edelim. Yine hatalı bir görsel oldu.
Buradaki hata aslında bizim 2025 yazmamızla vesaire alakalı değil. Zaten gördüğünüz gibi 2025 kısmı düzgün bir şekilde görüntülendi. Ancak Recraft'ın promptu doğru yorumlamamasıyla alakalı. Evet, son olarak son resmimizi de üretiyoruz. Evet, gayet hem esprili hem tasarım anlamında güzel, hatasız, baskıya hazır şekilde çıktılarımızı aldık arkadaşlar. Dediğim gibi Remove Background yaptıktan sonra resmi kaydedip burada gösterdiğim upscale.media sitesinden kalitesini arttırabilir. Daha sonra oradan indirdiğiniz görseli yine Printify sitesine yükleyerek Etsy'ye yayınlayabilirsiniz. Burada yine gösterdiğim gibi title'ın, yani ürünün başlığını da buradan alabilirsiniz. Tagını da buradan alabilirsiniz. Tamamen satışa hazır bir şekilde ürününüzü üretmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki videolarda böyle hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla detaya girdiğimde video süresi çok uzuyor ve insanlar da tabii ki de doğal olarak sıkılabiliyor. Sizin de benden istediğiniz, özellikle size göstermemi, size anlatmamı istediğiniz bir konu varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda destek amaçlı da videoyu beğenmenizi ve yorum yapmanızı özellikle rica ediyorum. Bir de son olarak tabii ki de takip etmeyi unutmazsanız çok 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 sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.